Fon Dünyası ile karşınızdayız. Profesör Doktor Serra Eren Sarıoğlu bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Fonları teker teker tanıttık. En son sırada serbest fonlar kaldı. Yılın son programında da galiba bugün bu serbest fonlara değineceğiz. Bir de vaktimiz kalırsa fon performanslarına da şöyle hızlıca bakarız. Hı hı. Tablolarımız gelsin. Serbest fonları bize anlatmaya başlayın lütfen.
Hı hı. E, serbest fonlar da aslında yatırım fonlarının e, bir alt kategorisi olarak e, geçiyorlar. E, fakat oldukça farklı e, aslında bir yapıları var. E, hedge kelimesinden e, aslında hedge fund'dan geliyor. Biz bunu serbest fon diye çevirdik. Hedge'in de aslında Türkçe anlamı e, korumak, e, korumak.
Hı hı.
E, ilk başta çıktığında bu fonlar işte belli bir e, e, riski sınırlayarak e, maksimum getiri sağlamak e, üzerine kurulu fonlarmış ilk çıktığında. Sonrasında piyasalarda e, işte bir takım fırsatları kollayarak yüksek getiriler elde etmeye ve biraz da risk almaya başlamışlar. Aslında kendi anlamları anlamlarının dışına çıkmaya başlamışlar. Serbest fon dendiği zaman da yüksek riskli fon olarak algılanabiliyor. E, fakat bizim ülkemizde sermaye piyasalarımızda yüksek riske sahip olanlar da var bunların içinde ama düşük riskli hareket edenler de var. E, biz burada serbest fon ismini kullanmayı yeğlemişiz. E,
Serbestten burada kasıt herhalde hareket etme özgürlüğü diğer fonlara göre daha yüksek.
evet.
Bunlar, yani yoksa e, yüksek risk ya da düşük risk olarak otomatik anlamamak lazım.
Aynen, kesinlikle öyle. Bunlar e, yatırım fonlarının yapamadığı bir takım e, manevraları yapabiliyorlar. Mesela açığa satış yapabiliyorlar, kredi verebiliyorlar e, gibi swap işlemler yapabiliyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla hani e, daha fazla alanları var e, yatırım araçları anlamında baktığımızda.
Uzun vadeli yatırım perspektifine sahiptir demişsiniz.
Hı hı.
Yani bu fon, eğer bu fonla ilgileniyorsanız bu tip fonlarla vadenizin uzun olması lazım.
Vademizin zaten yatırım fonlarına da hep aynı şeyi söylüyoruz.
Hı hı.
Orta ve uzun vade diyoruz. Burada da yine uzun vadeli bakmak gerekiyor. Öyle e, sık sık e, alıp satmak e, çok da doğru değil bu fonlarda.
Burada nitelikli yatırımcı vurgusu var.
Evet.
Fonun tanımı da var. Bir sonraki slaytımıza geçelim.
Hı hı.
Nitelikli yatırımcı ne demekmiş ona bir bakalım.
Serbest fonları sadece nitelikli yatırımcılar e, alabiliyorlar. E, iki bin on üç yılında e, bir tebliğ yayınlanmıştı yatırım kuruluşlarıyla alakalı. Bu tebliğde yatırımcı, e, nitelikli yatırımcı tanımlanıyor. E, ve diyor ki nakit mevduatları ve sahip olduğu sermaye piyasası araçlarının da dahil olduğu finansal varlıkları bir milyon lira ve üzerinde olan kişiler nitelikli yatırımcıdır. Eğer e, böyle bir e, portföyünüz varsa nitelikli yatırımcı olarak değerlendiriliyorsunuz. Bize gelen sorular e, hep işte e, bütün paramı serbest fona mı yatırmam lazım? Yani bu bir milyon liranın serbestte mi olması gerekiyor gibi sorulardı. Böyle değil. Diyelim ki sizin A bankasında vadeli mevduatta bir paranız var. altı yüz bin lira diyelim ki. İşte C bankasında da vadesiz de bir paranız duruyor veya hisse senedinde duruyor paranız.
Bunların hepsinin toplamı eğer bir milyon lirayı geçiyorsa o zaman nitelikli yatırımcı oluyorsunuz. Prosedür Evet, alabiliyorsunuz.
Ve serbest fonlara girebiliyorsunuz.
Burada da prosedür şöyle işliyor. Serbest fonları fonun kurucusundan satın alabiliyorsunuz. Kurucu sizden nitelikli yatırımcı olduğunuza dair bir kanıt istiyor aslında. Yani bir beyan yapmak zorundasınız burada. E, diyelim ki A Bankası'nda dediğim gibi altı yüz bin liralık bir paranız var. A Bankası'na gidip işte kaşeli imzalı şu kadar tutarda vadeli mevduatta hesabı vardır diye size bir kağıt vermesi. E, sizin tüm işte bu bir milyon liralık varlığınızın e, bu şekilde beyan edilmiş e, evraklarını kuruma e, bildirmeniz gerekiyor. Siz bunu yaptığınız zaman Merkezi Kayıt Kuruluşu'nda sizin artık e, tanımınız bir nitelikli yatırımcı olmuş oluyor bu şekilde.
Nitelikli yatırımcı. Ama istediğiniz miktarda alabiliyorsunuz. Sadece o tanımın içinde olmanız yeterli.
Yeterli. Tabii serbest fonunda belli alım satım e, sınırları var. O sınırlar dahilinde istediğiniz kadar alabiliyorsunuz.
Dahil.
Eğer e, bu varlığınız bir milyonun altına düşerse e, yine beyan etmekle siz sorumlusunuz. Yani ben artık nitelikli yatırımcı değilim deyip bunu e, beyan etmeniz gerekiyor.
Hı hı. Beğendim. Sorumluluk yatırımcıda.
Kurumun herhangi bir evet e, sorumluluğu yok.
Peki serbest fonların özelliklerine geçelim. Bir sonraki slaytımızda da nitelikli yatırımcıya satıldığını öğrendik.
Hı hı. Demin, demin de konuştuğumuz gibi yatırım yapılabilecek enstrümanlar sınırsız burada.
Evet.
E, dolayısıyla e, dünyadaki bütün aslında e, varlıklardan satın alabiliyorlar içleri, içlerine. E, ve burada yatırım stratejilerinde herhangi bir S P K'nın koyduğu sınırlama yok. Ama izleyicilerimize şunu söyleyelim. Muhakkak e, izahnamesini fonun e, ve iç tüzüğünü okusunlar. E, buralarda kendi kendilerine bir takım sınırlamalar koymuş olabilirler. Hmm. Mesela diyebiliyorlar ki yabancı varlıklardan maksimum yüzde yirmi alacağım gibi.
Mutlaka girip bakmak lazım yine.
Yine aynen iz-, izahnamelerini okumaları gerekiyor. Onun dışında yatırım fonlarının yapamadığı, az evvel konuştuğumuz açığa satış, işte kredi verme gibi e, bir takım e, fonksiyonları yerine getirebiliyorlar.
Evet.
Bu da onlara e, büyük bir avantaj sağlıyor aslında, serbestlik sağlıyor.
Ve kaldıraç kullanabiliyorlar. Yine diğer fonlardan bariz en büyük farklarından bir tanesi.
Evet, farklı olarak. Farklı olarak, evet.
Prim ya da işte e, yatırımcının katlandığı ilave maliyet olarak da bir fark olarak performans başarı primi uygulaması. Bunu bu şekilde söylemek mümkün mü?
Evet. Performans başarı primi olarak geçiyor bu.
Hı hı.
Her serbest fonda yok aslında. Hepsi uygulamıyor ama bir kısmı diyorlar ki e, benim bir eşik, bir kıstas e, kendime aldığım bir endeks var. Bu endeksin üzerinde elde ettiğim getirinin işte belli bir oranını ben senden performans e, primi olarak alırım diyorlar. Yönetim ücreti dışında.
Maliyet tarafına geçelim şimdi diğer e, e, slaytımızda.
Bunlarda da yatırım fonlarında olduğu gibi Erdoğan Bey yönetim ücreti var yine.
Yönetim ücreti. Yüksek mi? Fark var mı diğerlerinden?
Ee, yani çok düşükler de var. Mesela sıfır nokta birler var. Yüzde sıfır nokta bir çok düşükler var ama üç de gör-, gördük.
Hmm. Çok küçük, evet.
Yani üçler de var. Ee, değişiyor.
Hı hı.
Ee, performans e, başarı primi bir kısmında var. Dediğim gibi karşılaştırma ölçütünün belli bir oranı olarak e, bu getirileri talep ediyorlar. Yani bu primi.
Farklılıklar var ama çok da büyük, e, devasa farklılıklar değil galiba.
Evet.
Dünyada serbest fonlar ne durumda? doksanlı yıllarda başlamış burada hareketlenme. üç yüz adet fon vardı bütün dünyada.
Evet, doksanlı yıllar tabii çok daha eskiye dayanıyor geçmişi ama doksanlı yıllarda yani üç yüz adet e, varmış.
Şimdi on binden fazla var.
E, şimdi on binden fazla serbest fon var.
Toplam aktif büyüklüğü de üç trilyon dolar.
Evet, üç trilyon dolar olarak tahmin ediliyor.
Devasa bir büyüklük olmuş.
Böyle.
Türkiye'de durum neymiş ona bakalım şimdi.
Bizde de çok e, hareketlendi. Özellikle son dört beş yıldır diyebiliriz. Serbest fonların sayısı da çok arttı. Portföy büyüklüğü de arttı. E, e, şey geçti galiba.
Bir önceki slayta gelebilir miyiz? Evet. Evet. iki bin altı yılında.
Evet, iki bin altı, e, pardon, e, bunlar dediğimiz gibi swapları ve borsa dışı opsiyonları falan da e, bir şekilde portföylerine katıyorlar diye konuşmuştuk. E, e, zannediyorum şey karıştı, slide karıştı ama şu anda
Bir öncekine dönelim mi Olcay? İlk serbest fonlar, evet.
evet, e, iki bin altı yılında aslında S P K'nın tebliğiyle e, konuldu. E, dediğim gibi diğer e, yatırım fonlarındaki o sınırlamaların e, dışında tutuldu serbest fonlar. E, ve e, yatırım stratejileri ve limitleri kendi iç tüzüklerinde açıkladıkları şekilde bunlara muhakkak yatırımcılarımızın e, dikkat etmesi gerekiyor. E, şöyle e, şimdi TEFAS'a girdikleri zaman, e, çok özür dilerim, e, KAP'a girdikleri zaman e, KAP'ta ben hep anlattım bu programlarımızda fonun yatırımcı bilgi formunu muhakkak okuyun diye. Serbest fonlarda bunu göremeyecekler.
Hı hı.
KAP'ta yatırımcı bilgi formu yok ama onun dışında iç tüzük, izahname, işte duyurular, portföy dağılım e, raporları falan bunların hepsini bulabilirler. E, fakat e, e, portföy yönetim şirketlerinin bir kısmı e, sitelerinde gerçekten e, güzel bir e, sunum yapıyorlar. E, bu serbest fonlarını çok güzel e, bir takım işte yatırımcı bilgi formlarıyla, fon kartlarıyla açıklıyorlar. Buralardan da yararlanabilirler.
İstifade edilebilir.
Evet, portföy yönetim şirketlerinin sayfalarına muhakkak girip bakmalarını öneriyoruz. Burada detaylı bilgi bulabiliyorlar. E, şeylerle karşılaştırıyorlar, kıstaslarıyla yıllar bazında karşılaştırıyorlar, grafikler veriyorlar. Oldukça faydalı sayfalar var buralarda.
Peki, devam edelim slaytlarımıza.
Hı hı.
Burada e, mutlak e, getiri stratejisine e, sahip.
Evet.
Yani bir takım bir kıstas, bir eşik değerleri var bunların. E, bu eşik değerin işte üzerinde bir mutlak getiri hedefliyorlar. Mesela e, bir kısmında BIST K Y D mevduat endeksini görüyoruz eşik değer olarak. E, işte bazıları diyor ki bunun yüzde on üzerinde, yüzde işte on beş üzerinde getiri sağlayacağım diye e, bir kendisine kıstas koyuyor. E, bunun üzerinde elde ettiği getiriden de e, yatırımcıdan prim istiyor, prim alıyor.
Prim istiyor.
E, dolayısıyla hani burada aslında kazan kazan gibi bir durum var. Portföy yöneticileri de böyle olunca tabii daha sarılıyorlar.
Evet. Motivasyon da yüksek oluyor. Evet.
Motivasyonlar yüksek oluyor aynen.
Devam edelim. iki bin on beş yılında yatırım fonlarının aktif büyüklüğünün yüzde beşi kadar serbest fon varken Aralık iki bin yirmide yani bu, bu yıl bu ay yüzde otuz yediye kadar çıkmış bu rakam.
Hı hı. Hı hı. Evet. Şimdi yaklaşık doksan yedi milyar liralık bir yatırım fonları büyüklüğümüz var. E, serbest fonların büyüklüğü otuz altı milyara çıktı. iki bin on beşte oldukça düşüktü, yani bunun yüzde üçü falandı toplam yatırım fonlarının. Şimdi e, epeyce büyüdü dediğim gibi. E, yüzde otuz yedi oranında yani serbest fonlar. E, bayağı hızlı bir gelişme var burada, evet.
Bayağı hızlı bir gelişme var. otuz iki portföy yönetim şirketine ait iki yüz elli bir adet serbest fon var. Buradaki toplam aktif değerde otuz altı milyar T L'ye ulaşmış.
Hı hı.
on bir bin serbest fon yatırımcısı var diyorsunuz.
Evet.
Bazı özel serbest fonlarda da sadece bir yatırımcı var. Herhalde o kişiye özel, <laughs> kişiye özel bir şey.
Onun için çıkarılmış. <laughs> Evet. Ve çok var böyle, biliyor musunuz?
Kişiye özel olmuş.
Evet, yani iki yüz elli fonun belki hani otuz kırk tanesi böyledir diyebiliriz. Serbest hmm. özel fon, bir iki kişi var içinde. Bunlar bayağı özel fonlar.
Burada alım, satım ve maliyetler kısmına dair birkaç not var. Onlarla devam edelim. Serbest fonlar fonun kurucusunda hesap açtırılarak satın alınır diyorsunuz.
Evet.
Fona katılım ve fondan çıkış günlük, haftalık veya aylık olabiliyor. Yıllık yönetim ücretlerinden bahsetmiştiniz.
Hı hı.
yüzde sıfır nokta bir ile yüzde üç arasında bir yerde.
Değişiyor. Evet.
Stopaj var.
Evet, tabii.
Stopajı o kısmı görebilir miyiz?
Hı hı.
Onu bize bir açar mısınız? E, stopaj oranı yüzde seksen diyorsunuz.
Hı hı.
yüzde seksen ve üzeri hisse tutanlarda vergi yok.
Yok.
Diğerlerinde
Şöyle sürekli olarak eğer portföyün en az yüzde elli birini BIST'te tutuyorsa eğer bir fon, e, stratejisinde bu yazıyor.
hı hı.
E, ve siz bu fonu bir yıldan uzun süre elinizde tutarsanız bunda da vergi yok. Bu yatırım fonlarında da aynı şekildeydi zaten.
Bunda da vergi.
E, diğerlerinde yüzde on oranında stopaj var yine diğer fonlarda, dövizlerde falan. E, burada şey çok önemli Erdoğan Bey, bunu, bu fonları şu anda Tefas'tan alıp satamıyoruz. E, kurumun kendisine gidip hesap açtırıp nitelikli yatırımcı olduğumuzu e, işte belgeleyip sonrasında ancak buralardan, bu kurumlardan e, alım satım yapabiliyoruz.
Hı hı.
Bir de bu fonlarda biraz daha e, yani büyük bir çoğunluğunda diyeyim şeffaflık daha az.
Hı.
E, çünkü fiyatlarını günlük açıklayan sayısı az. Bunlarda fiyatı günlük açıklamak zorunluluğu yok yatırım fonlarında olduğu gibi. Aylık açıklamak zorunluluğu var. Hani minimum aylık açıklay- maksimum aylık açıklayabilirler.
Dolayısıyla e, mesela bir fon için okumuştum, haftalık açıklayan bir fonda diyor ki her salı günü e, bana emir verirsen eğer ben o salı günü akşamleyin sana bu fonu alırım, bu serbest fonu alır, senin portföyüne koyarım. Satışı da salı günü gene yapabilirsin. Dolayısıyla siz bir hafta boyunca aslında o fonla ilgili herhangi bir şey yapamıyorsunuz.
Hiçbir şey bilgi sahibi de değilsiniz yani.
Evet. Değil, bilgi sahibi fiyatı da açıklanmıyor ama günlüklerde tabii yine yatırım fonu gibi alım satım yapabiliyorsunuz.
Son tablomuza bakalım mı? Yaklaşık bir dakikamız kalmış. Örnek bir tanıtım var. İstanbul Portföy A R K iki Serbest Fonu. Hı hı. Orada aslında kısa bir özeti de var bizim bütün bu anlattıklarınız. Buyurun.
Evet. E, bu İstanbul Portföy'ün web sitesinden almıştım. E, işte e, burada ne tür yatırımcılar için e, bir fon olduğu yazıyor, stratejisi yazıyor. Uzun vadede ağırlıklı sabit getirili menkul kıymet isteyenler, menkul kıymet ve hisse senedine yatırım yapmak isteyenler içinmiş. E, bakın kıstası da bir aylık mevduat endeksi. K Y D bir aylık hedefliyor.
Orayı aşmayı hedefliyor.
Evet. Yönetim ücreti yüzde bir buçuk. Hani çok yüksek değil aslında yatırım fonlarıyla karşılaştırdığımızda. Fakat diyor ki ben bu K Y D mevduat endeksini aşarsam açtığımın, açtığım kısmın yüzde yirmisini performans primi olarak alırım diyor. Fona giriş çıkış bu fonda günlük.
Günlük.
Günlük fiyat açıklıyor. Ee, bu sıralamada da hani üçüncü sırada en yüksek getirili son bir yılın e, fonuydu.
Süremizi doldurduk Profesör Doktor Serra Eren Sarıoğlu. Teşekkür ediyoruz bu haftaki değerlendirmeleriniz için de.
Ben teşekkür ederim.
Fon Dünya'nın sonuna geldik böylece. Tekrar görüşmek üzere diyoruz. Şimdilik hoşça kalın.